Ben emiri sizden mi alacağım?
Almayacaksınız benden.
O zaman güle güle beyefendi.
Hastaneye girmeyeceksiniz.
Güle güle beyefendi. Artık polisi çekmeyin ya. Çekmeyin polisi. Gösterici verecek. Burayı çek. Çekme polisi ya.
Şişli'deki olaylar Şişli Etfal Hastanesi'ne kadar sıçradı. Protestocu bir grup hastane bahçesine girince polis gazla müdahale etti. Hasta yakınları ise isyan etti.
Ben emiri sizden mi alacağım?
Almayacaksınız benden.
O zaman güle güle beyefendi.
Hastaneye girmeyeceksiniz.
Güle güle beyefendi.
Öyle bir
Polis günah keçisi mi? Çıldırttınız adamı. Bak göstericiler burada. Ben hastaneye girmiyorum. Bahçede gerekeni yapıyorum.
Türkiye vatandaşlar böyle bir savaş olur mu?
Konuşma be, işine bak sen. Burayı seyretmeyecek. Basın yazıyor, polis gaz attı. Ne atayım, osurayım mı? Ne atayım? Osurayım mı, ne yapayım? Silah mı kullanayım? Devam et, beni delirtme. Basınsın ya, çok güzel basınsın. Çok güzel basınsın. Basıyorsunuz zaten, basıyorsunuz böyle.